Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli Açık Liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz değerli kardeşlerim. Malumunuz dün Açık Öğretim Lisesi resmi kurumdan yapılan açıklama, uzun süredir yolunu gözlediğimiz açıklama. Neyin açıklamasıydı? Neyin yolunu gözlüyorduk biz? Online sınav, hayatımıza yeni giren, birçok kardeşimizin hayatına yeni giren online sınavla alakalı detaylı açıklamanın E, duyurusu yapıldı. Bunun üzerine bir içerik paylaştık önden bilgilendirmek amaçlı ve dün akşam da e, biraz uzunca olsa da hiç problem değil benim için. Canlı yayın yaptık. Sorularınıza cevap vermeye çalıştım. Gayet de verimli de geçtiğini düşünüyorum. Umarım sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Bunun üzerine bugün değerli kardeşlerim, ha bu arada yeri gelmişken şimdi konuya geçmeden önce bu akşam yine sizlere söz verdiğim gibi canlı yayınımızın ikinci bölümü var. Saat yirmi bir veya yirmi bir otuz gibi muhtemelen başlar. Ama süresi açık. Yani dün akşam e, kısa, yani bir saat yetmedi, şey yap, gönül koyuyorsunuz ama ama bu akşam e, söz veriyorum, uzatacağım. Siz ne, siz tamam diyene kadar uzatacağım, söz veriyorum. E, ha, vaktiniz varsa buyurun gelin. Sorularınız varsa da orada elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya devam edeceğim. Tekrar ediyorum, yayını elimden geldiğince uzun tutmaya çalışacağım. Peki bugün tabiri caizse beni soru bombardımana tuttunuz sevgili kardeşlerim. Aslında bu iyiye bir işaret. Süreci önemsediğinizi gösteriyor. Süreci ciddiye aldığınızı gösteriyor aslında buradaki işaretler. Ama ben bunu her zaman isterim sizden. Yani bir şey duyuru olduğunda hadi hep beraber kalkalım, bunun detayları nedir bakalım. Bittiği zaman da herkes kabuğuna çekilmesin. Bu iş ciddiyet ister. Eğitim ciddiyet ister kardeşlerim. Yani başından sonuna kadar eğer biz bu işi disiplinli, ciddiyetli bir şekilde ilerletirsek, samimi söylüyorum, lise iki buçuk yılda biter. Hatta iki buçuk yıl bile yani sürmeyebilir. O sebeple bir ciddiye alıp bir ciddiye almamak, bunun zararını çekersiniz. Bir diğer konu, yine dün akşam yayının sonlarına doğru bu biraz ee, yardım yarışı diyeceğim ben buna artık. Hani bilenler bilir. Onlar için burada minik bir hatırlatma yapacağım. Kardeşlerim, sizlerden gelen o belli bir miktarı kız kardeşimize, kız öğrenci kardeşimize ulaştırdım. Tabii ikna edene kadar tabiri caizse göbeğim çatladı. Ha, sonrasında bir miktar daha geldi. Onu da artık ikinci bölümde yine kendisine iletmiş olacağım. Yardımda bulunan, hayır dualarıyla da olsa hayır duaları, e, maddi manevi yardımda bulunan tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Bir öğrenci kardeşimizin de okumasına vesile olduk. Samimi söylüyorum. Ben çok sevinçliyim. Sizlerle de bu sevinci paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Peki.
Bugün bana en çok gelen soruların başında yine aslında tanıdık bildik sorular. Sınava nereden gireceğim? Sınava nereden gireceğim? Kardeşlerim, sınava öğrenci sayfanızdan gireceksiniz. Çok net. Her öğrenci kendi sayfasından giriş yapacak. Kendi şifresiyle, kendi kullanıcı adıyla, T C kimlik numarasıyla. Ben Ankara'dayım ama sınav zamanı İzmir'de olsam bir şey olur mu? E tamam kardeşim. Bir gün Ankara'da gir, bir gün Kost Kastamonu'da gir, bir gün Konya'da gir. İstediğin yerde gir. Online sınav bu. Bununla alakalı hiçbir kısıtlama yok. Bir diğer soru yine dikkatimi çeken, eski soruya dönebilir miyim? Eski soruya dönemezsin. O yüzden çok dikkat gerektiriyor. Orada cevapladın, geçtin. Geriye dönüşün yok senin. Ona da çok dikkat etmelisin. Başka bir diğer konu ise değerli kardeşlerim, e, sınav süresi yirmi beş dakika. Tüm sınav için mi yoksa bir ders için mi? Kardeşlerim, ders başı, bir ders başı, yani aktif ettin bir Türkçe edebiyat veya matematik dersine başlattığın an süre başlıyor o ders için. yirmi beş dakika sonra süre otomatikman bitiyor. Eğer sen dersi bitirsen de bitirmesen soruları tek tek işaretleyeceksin. Ben bu soruların genelinden şunu analiz ettim. Bunu özellikle sizinle paylaşmak istiyorum. Bir çekinceniz var. Farkındayım. Acaba yapabilir miyim çekinceniz var ama kendinize haksızlık ediyorsunuz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Elbette ki yaparsınız. Elbette ki çok rahatlıkla bu süreci de hep birlikte atlatacağız. Kimse panik yapmasın, kimse endişe etmesin. Değerli kardeşlerim, yine önemli olduğunu düşündüğüm bir diğer konu. Bu konuyu da geçmeden edemem. Bakınız, on beş Şubat ilk kayıt ve kayıt yenilemenin son tarihi. Halen daha görüyorum sorularda dikkatimi çekiyor. Elimden geldiğince ben çabalıyorum, uyarmaya çalışıyorum, duyurmaya çalışıyorum. Lütfen sizler de bu kıymetli süreçten herkesin faydalanabilmesi adına sizler de mümkün mertebe eşinize, dostunuza, yani çevrenize bunu duyurun. Pazartesi günü son. Bu fırsat pazartesi günü on beş Şubat'ta son bulacak. Bu sebeple olabilir, çevrenizde olabilir, komşunuz olabilir, akrabanız olabilir. Sizler de uyarın. Bakın ben şimdi sizlere duyuruyorum. E sizler, herkes bir eğitim elçisi olsun aslında. Bunun altını tekrar çizeceğim yeri gelmişken. Açık öğretim kurumlarının tarihine bakıldığında bu kadar fırsatın bir arada olduğu daha önce hiçbir tarih yok. İşte o sebeple bu fırsattan herkesin yararlanması adına herkese haberdar edelim inşallah. Peki, videoyu daha fazla uzatmadan bu akşamki saat yirmi birdeki canlı yayına hepinizi bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.